Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu ara çok sık video paylaşıyoruz. Çünkü neden? Lego Ocak ayı başı itibariyle birçok seti satışa sundu ve bu setlerde benim ilgilendiğim setler Lego Technic ve Speed Champions setleri. Bugün karşımızda Lego'nun Technic seti çatısı altında satışa sunduğu kırk iki iki yüz yirmi iki numaralı Bugatti Chiron Pur Sport modelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugün karşımızda bu set var. Lego bu seti bizlere yedi yüz yetmiş bir parça olarak sunmuş arkadaşlar. Ve gerçekten de baktığımız zaman yani teknik setlerinde birkaç tane set çıkarttı Lego Ocak başı itibariyle. Ancak ben öncelikle bu seti almak istedim. Çünkü gerçekten Bugatti setleri genelde çok güzel oluyor ve bunun bir de Speed Champions modeli var. Videosunu paylaşmıştım sizlerle. Teknik modelini de alıp incelemek istedim arkadaşlar. Şimdi isterseniz hızlıca setin kutusuna bir göz atalım arkadaşlar. Sonrasında kutu açılışını ve hızlandırılmış şekilde sizlerin izleyeceği yapım aşamaları kısmından sonra da en son videonun sonunda sizlerle setin tamamlanmış halini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Her sette olduğu gibi bu sette de kutunun ön yüzünde aracın gerçekten harika bir görseline yer vermiş Lego. Ve bu sette de bazı setlerde daha önce paylaşmıştı Lego. Asphalt Legend oyununda kullanabileceğiniz bir kod veriyor arkadaşlar Lego kutu içeriğinde bizlere. Bu kodu da videonun herhangi bir yerinde sizlerle paylaşacağım ve bulan arkadaşımız da alıp kendi oyununda kullanabilir bu kodu. Ben bu kodu kullanmıyorum. Yani oynadığım bir oyun değil Asphalt Legend oyunu. Onun için sizler için ayrıca le-, videonun herhangi bir yerinde paylaşacağım dediğim gibi. İzleyip bulduğunuz zaman da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kutunun yan tarafına baktığımızda kutunun yan tarafında yine aracın tekerleğinin birebir ölçekli bir görselini paylaşmışlar. Ve kutuda yan tarafta aracın da yandan görüntüsünü bizlerle paylaşmış Lego arkadaşlar. Kutunun arkasına geçtiğimizde kutunun arkasında yine aracın farklı bir görselini, aracın orijinal halini ve Asphalt Legend oyunundan bir görselini paylaşmışlar bizlerle. Dediğim gibi video içerisinde paylaşacağım kodu kullanarak bu araca oyun içerisinde ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Yine burada da aracın farklı bir görselini bizlerle paylaşmışlar. Bu setler Speed Champions setleri kadar basit setler değil. Yani biraz daha teknik detayları oluyor. Tabii ki de diğer büyük teknik setleri gibi de çok kapsamlı, süspansiyonlu setler olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi kutu açılışından sonra hızlandırılmış şekilde yapım aşamaları olacak ve videonun sonunda da sizlerle tam olarak set hakkındaki görüşlerimi paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım isterseniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videonun sonunda tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi setimizin kutusunu açıyoruz. Setimizin kutusuna da şöyle bir bakalım tekrardan. Ön yüzünde yine setimizin güzel bir resmine yer vermiş. Arkasında da yine setin farklı açılardan görselleri var. Ve bir tane de orijinal aracın resmini vermişler. Yine bu sette de asfalt oyununda kullanabileceğimiz kod var. Bu kodu da paylaşacağım sizlerle. Şimdi isterseniz kutumuzu açalım arkadaşlar.
Evet, bakalım Lego. Oh, kutuyu çok kötü yırttık. Bakalım Lego bu seti bizlere kaç poşet içerisinde vermiş arkadaşlar. Şimdi açıyoruz ve göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Şunu bir alalım buradan. Evet, bir, iki, üç, dört, beş poşet içerisinde bize set sunmuş Lego arkadaşlar. Buna ilaveten yine her zamanki gibi bir sticker setimiz var. Bakıyorum on beş tane sticker'ımız var. on beş tane sticker'ımız var. Yapım kılavuzumuz var. Yapım kılavuzumuza ufaktan bir göz gezdirelim. Başında herhangi bir görsele yer vermemişler yapım kılavuzunun. Direkt yapıma geçmiş. Evet, setin tamamlanmış hali de burada arkadaşlar. Yine dediğim gibi asfalt oyununda kullanabileceğiniz bir kod var. O kodu da burada veriyor Lego bizlere. Bu kodu da sizlerle videonun herhangi bir yerinde paylaşacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de yapmıştık bunu. Herhangi bir yerinde paylaşacağım videonun ve sizler de onu kullanarak oyunda kullanabilirsiniz. Yani ben kullanmıyorum. Oynadığım bir oyun değil asfalt oyunu. Ee, sizler için videonun herhangi bir yerine gizleyeceğim. Oradan bulup kullanabilirsiniz arkadaşlar. Paketlere ve sticker setine, kitapçığa ilaveten üç tane böyle parçamız var. Aracıda kullanacağımız yine. Kutu içeriğimiz bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz sizlere daha fazla zaman kaybettirmeyelim. Hep birlikte hızlandırılmış bir şekilde yapım aşamalarını izlemeye geçelim. İyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, setimizi tamamladık ve gerçekten yine Lego Technic harika bir setle karşımıza çıkıyor. kırk iki iki yüz yirmi iki numara Bugatti Chiron modeli gerçekten benim hoşuma giden setlerden bir tanesi daha oldu. Neden bilmiyorum ama bu araba setlerini gerçekten çok beğeniyorum. Özellikle Lego Technic setleri ve Speed Champions setlerinin hayranıyım arkadaşlar. Tabii ki Icon setlerinde de bazı böyle klasik arabalar oluyor. Onları da çok beğeniyorum. Yani gerçekten ama bu sette benim hoşuma giden setlerden bir tanesi oldu. Neden? Çünkü dediğim gibi Bugatti daha önce de birçok Bugatti seti yapmıştı Lego. Ve bu setler gerçekten şıktı. Ve ondan dolayı da ilk önce bu seti aldım ve aldığıma da gerçekten değdi arkadaşlar. Şimdi sizlerle birazcık detaylarından bahsetmek istiyorum setin arkadaşlar. Öncelikle setimizin içerisinden kutu açılışında zaten görmüşsünüzdür, on beş tane sticker olan bir sticker setimiz çıkıyor. Yani bu da bence makul bir rakam. Yani on beş sticker bu set için çok değil. Ancak şöyle bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bunu Speed Champions modelinde biliyorsunuz bazı parçalar baskılı olarak geliyordu. Bunda baskılı bir parça göremedim. Yani bütün parçaları bir sticker yapıştırarak yapıyoruz. Ancak dediğim gibi on beş tane sticker da çok fazla bir rakam değil bence. Yine kutu içerisinde daha önce giriş videosunda bahsetmiştim sizlere. Asphalt Legend oyununda kullanabileceğiniz bir kod çıkıyor arkadaşlar. Bu kodu da videonun herhangi bir yerine koydum. Sizler de izleyerek bulduğunuz zaman bu kodu oyununuzda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dijital bir kod bu. Sizlerle paylaşacağım bu kodu da. Şimdi arzu ederseniz aracın teknik özelliklerinden birazcık bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Araç yine bu tipteki setlerde olduğu gibi üzerinden kontrol edilebiliyor arkadaşlar. Yani üzerinden direksiyonunu kontrol edebiliyorsunuz aracın. Üzerindeki nut'ı kullanarak.
Aracın ön tekerleklerini sağa ve sola hareket ettirebiliyorsunuz. Bir diğer fonksiyon da bu araçta kapıları açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Aracın kapılarını şu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde ön kaputu da açılabiliyor arkadaşlar. Yine onu da şöyle göstereyim sizlere. Bunun haricinde araçta herhangi bir fonksiyon yok. Tabii ki de bir W on iki motorumuz var. Motoru şuradan görebilecek misiniz? Bir W on iki motorumuz var ve tekerlekleri çevirdiğimiz zaman da motor hareket ediyor arkadaşlar. Bu da bir fonksiyon olarak sayılabilir. Ancak herhangi bir şanzıman, vites geçişi vesairesi yok. Şu şekilde de göstereyim size. Basit bir diferansiyel sistemi var aşağıda. Aracın tekerleklerini çevirdiğiniz zaman motorumuz da hareket ediyor. Araç tamamlandığında arkadaşlar yüksekliği sekiz santimetre, uzunluğu yirmi dokuz santimetre, genişliği ise on üç santimetre oluyor. Ya zaten genelde bu tarz setlerdeki ölçüler buna yakın ölçüler oluyor arkadaşlar. Ve bence gayet de güzel, şık. Yani rahatlıkla sergileyebileceğiniz setler. Özellikle şu büyük teknik setlerini sergilemek tabii biraz daha zor oluyor. Özel yerler ayırmanız gerekiyor onlar için ama bu setler raflarda vesaire rahatlıkla sergileyebileceğiniz setler arkadaşlar. Biraz da isterseniz kendi düşüncemden bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Bence bu setler LEGO Technic serisinde ve hatta Lego serisinde böyle arada kalan setler. Yani ne büyük teknik setleri gibi çok fonksiyonlu setler bunlar arkadaşlar. Ne de Speed Champions setleri gibi görsele odaklanmış setler. Bu setler biraz daha böyle arada kalıyor. Yani birazcık ondan birazcık da bundan gibi oluyor bence. Neden böyle düşünüyorum peki arkadaşlar? Dediğim gibi kapıların açılması, ön kaputun açılması ve üstten hareketin dışında herhangi bir teknik özelliği yok setin öncelikle. Görselliğe baktığımız zaman Speed Champions setlerine geçtiğimiz günlerde size bir set paylaşmıştım. Bugatti Speed Champions seti. Orada dikkatinizi set çekmiştir. Aracın tekerlekleri bile güzel bir şekilde görseli odaklanmış şekilde baskılı şekilde geliyordu. Jantları vesaire çok güzel. Ancak şu aracın tekerleklerine bakar mısınız? Ya Bugatti bir araç yapıp bu şekilde jantlar bence kullanılmamalı. Yani biraz daha görsele önem verilmeli bu setlerde. Ha, görsele odaklanan kısımlar yok mu? Tabii ki de var. Mesela aracın ön tarafını göstereyim sizlere. Gayet şık bir ön tampon yapılmış. Arka tampon da aynı şekilde gayet şık. Ancak dediğim gibi Speed Champions setlerinde şu var. Aracın dış görüntüsü olabildiğince yakın, olabildiğince harikaya yakın yapılmaya çalışıyor. Büyük teknik setlerinde ne var? Olabildiğince fonksiyonlar arttırılıyor. Yani teknik özellikler arttırılıyor. Ancak bu setlerde genellikle birazcık Speed Champions'a benziyor. Evet, o ön tampon güzel, arka tampon güzel ama jantlar, işte aracın diğer kısımları çok önem verilmiyor. Yani çok gerçeğe yakın yapılmıyor. Öyle söyleyeyim, daha doğru olacaktır. Ve aynı zamanda çok fazla teknik özellik yok. Ya ben bundan dolayı bu setleri aslında çok sevmiyorum. Sadece Bugatti olduğu için aldım bunu. Yani bu ölçekte zaten iki tane daha setim var benim. Geri kalan hepsi Speed Champions ve daha büyük setler ve dediğim gibi Icons temasında olan setler arkadaşlar. Yani soracaksınız bu sete ne eklenebilirdi? Atıyorum bu üstten kontrolü Direksiyondan da kontrol edilebilir hale getirebilirlerdi. Ha, tabii bu bize direksiyonu buradan elimizi sokup direksiyondan tekerleği kontrol edeceğiz mi? Hayır. Ama seti teknik olarak zenginleştirmiş olacaktı. Bunu yapmadıkları için ben birazcık eleştiriyorum bu konuda Lego'yu açıkçası bu setlerde. Şöyle aracın birazcık da görsellerini sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Görüntülerini paylaşayım. Ondan sonra da yavaş yavaş videomuza son verelim. Az önce zaten göstermiştim. Aracın ön görüntüsü gerçekten şık bence. Güzel duruyor, agresif duruyor. Arkası da yine bence gayet şık olmuş. Güzel gözüküyor. Ama dediğim gibi tekerlekleri berbat bence. Yandan görüntüsümüz de bu şekilde aracımızın. Alt takımına baktığımız zaman da alttan görüntüsü de aracımızın bu şekilde arkadaşlar. Şu arkada görüyorsunuz diferansiyel kısmımız ve motor, motorun alt tarafı burası. Üstten baktığımız zaman da yine bu şekilde bir araçla karşılaşıyoruz. Şu Bugatti yazısı şurada gayet çok güzel olmuş. O hoşuma gitti. Evet, Lego'nun Ocak ayında satışa sunduğu kırk iki iki yüz yirmi iki numaralı Bugatti Chiron setimiz de bu şekilde arkadaşlar. Sizlerle video paylaşmaya devam edeceğim. Speed Champion setlerini ilk önce bitireceğiz. Ondan sonra teknik setlerine devam edeceğiz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı bu video hakkındaki veya bizim kanalımız hakkındaki yorumlarınızı bizlerle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi Asphalt Legend oyununda kullanacağınız kodu da videonun herhangi bir yerine koydum arkadaşlar. Oradan bulup kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.